BALKIŞ, bu kış ne cebimiz ne de kendimiz ısınacağız. DİSK Emekli Sen Bandırma Şube Başkanı Levent Balkış, emeklilerin zorlu bir kışla karşı karşıya olduğunu belirterek bu kış ne cebimiz ne de kendimiz ısınacağız dedi. Balkış, hayat pahalılığı karşısında on iki bin beş yüz lira olan emekli maaşlarının giderek eridiğini ifade etti. Kış aylarının emekliler için daha da zor geçeceğini vurgulayan Balkış, kış geldi kapımıza dayandı. Geçen yıl altı bin lira olan kömürün tonu bu yıl yedi bin liraya yükseldi. Doğalgaz ve elektriğe yüzde otuz sekiz zam yapıldı. Tüm bunlara rağmen emekli maaşları on iki bin beş yüz lira. Bu parayla emekli ev kirasını mı ödesin, faturalarını mı karşılasın, yoksa kendisinin ve ailesinin temel ihtiyaçlarını mı gidersin? Bizler insan gibi yaşamayı hak ediyoruz şeklinde konuştu. Levent Balkış ironi yaparak mümkünse bu kış gelmesin. Meclise önerge verebiliyor muyuz? Kışı bu sene erteleyelim diyebiliyor muyuz? Emekliler için kış masraf demek, üşümek demek, beslenememek ve barınamamak demektir. Kış aylarından korkuyoruz. Dernek binasına gelirken mağazaların önünden geçtim. Kış kreasyonları gelmiş. Göz ucuyla baktım, fiyatların yanına yaklaşılacak gibi değil. Emeklinin artık alışveriş yapma imkanı yok. Ancak pazardan alışveriş yapabileceğiz. Fiyatlar astronomik. Kış emekliye yaramayacak, dedi.
Mümkünse kış gelmesin. Yani alabiliyor muyuz? Mecliste önerge verip kışı erteletebiliyor muyuz? Çünkü kış demek masraf demek, kış demek üşümek demek, kış demek emeklinin ısınamaması demek, barınamaması demek, beslenememesi demek. Kıştan korkuyoruz. Kış gelsin istemiyoruz. Ee, biraz önce sendikaya gelirken mağazaların önünden geçtim. Yavaş yavaş sonbahar reaksiyonları gelmiş. Ee, elbiseler, kazaklar, pantollar. Göz ucuyla baktım, yanına yaklaşılabilecek gibi değil. Yani artık emeklinin alışveriş yapma imkanı yok. Mağazalardan alışveriş yapma imkanımız yok. Pazar yerlerinde ancak alışveriş yapabileceğiz. Üstümüze başımıza bir şeyler alabileceğiz. Öyle gözüküyor. Rakamlar e, astronomik olmuş. O yüzden kış emekliye yaramayacak. Doğalgaza zam geldi. Yetmezmiş gibi suya zam geldi. Elektrik pahalı ve her şeyden önemlisi ana madde akaryakıta zam geldi. Benzine, petrole zam gelince Türkiye'de her şeye zam geliyor. Yalan söylüyorlar. Oraya zam geldiğim zaman iş bitiyor.
Türkçesini söyleyeyim. Enflasyon demek benzine yapılan zam demek. Eşittir pahalılık demek. Yani dışarıdaki enflasyonu biz yaşıyoruz ve görüyoruz. O yüzden kışın gelmesini istemiyoruz. Zannedersem biz ee, yakınlarımızdan giyecek isteyeceğiz. Eskilerini isteyeceğiz çocuklarımızdan. Kızlarımızdan eskilerini isteyeceğiz. Giymek için onların eskilerini giyeceğiz. Ya da akrabalarımızın eskilerini isteyeceğiz. Çünkü bu koşullarda on iki bin beş yüz lira, on dört bin lira maaş alacaksınız. Kira Bandırma'da yirmi beş bin lira olmuş ve kışın Bandırma'da yaşayacaksınız. Şunu söylemek isterim. Kışın Bandırma'da emekli için çok zor olacak. Teşekkür ederim.